Lesen'le ilgili olarak ilk etapta ne konuşulabilir? Şimdi bu <clears throat> sınavı anlatan bir açık kaynaklarda bulunmayan bir şey, bir kitapçık. O kitapçığın birinci, burada iki sınav var bu kitapçıkta. Birinci sınav anlatmalı. Yani birinci sınavı bir sınavın mantığını anlatmak için hem sınavı yapıyoruz hem de örnekleri falan göstermişler. İkinci sınav sınavın kendisi. Burayla ilgili olarak Lesen'la başlayacağız şimdi. Ve oradaki verilen şeyleri, burada verilen tavsiyeleri de buraya hem size okuyacağım, çevireceğim Almanca'ya hem de bazılarının önemlerini yazacağım buraya. Model test, yani birinci test, iki tane test var. Sınavın notlarını söyledik. Bu zamanla ilgili olarak hususları söylüyoruz. Buraya yazdık zaten. Evet, Lesen 1'e geldik. Lesen 1'i anlatıyor bize nasıl bir şey olması gerektiğiyle ilgili. Lesen 1, Lesen 2 ve Lesen 3. Aynı zamanda Sprachbausteine ve Sprachbausteine 1 ve 2, yani şurayı bahsediyorum. Burayla ilgili olarak verilen 90 dakika zaman var. Burada size kimse müdahale etmiyor. Şu kadar zamanda bunu yapacaksınız. Ama burada Lesen'da kitap tavsiye edilen bir süre vermiş. Yaklaşık 15 dakika içerisinde 5 tane gazete artikelini, yani makalesini okuyacaksınız ve bunlarla ilgili 5 görevi yapacaksınız şeklinde söylüyor. Ve bunlarla ilgili 10 tane başlık var. Bu 10 taneden hangisi olduğuna karar vereceksiniz diyor. Şimdi buradaki konulara bakalım. Önce bir bütüncül yaklaşalım. Konuya bakalım. Şöyle şunu sileyim bir. Tamam. Test bu. Şöyle bize 2, 4, 6, 8, 10 tane cevap var. Cevap dediğim şık var. Ve 5 tane metin var. Her bir metin bu. 2, 3, 4, 5. Yapacağımız işlem bu her bir metni okuyarak bunlardan 10 taneden hangisi bu metne başlık olabilir şeklinde. Girişte de bahsettiğim gibi, şurada da bahsettiğim gibi global anlamak gerekiyor. Yani Almanca eher, eher, daha ziyade dediğimiz kelimeyle daha ziyade ne anlatıyor bu metin? Ağırlıklı olarak ne anlatıyor anlamında bir şey yaklaşımla çözülmemizi isteniyor. Her kelimeyi anlamamız gerekmiyor. Şimdi buradan kitabın bize bu konudaki şeyini, tavsiyelerine bakalım. Şurayı biraz kapatayım, daha geniş olsun. Biraz da şöyle açayım, okunaklı olsun. Evet.
Evet. Bakıyoruz. Önce yapacağımız şeyleri söylüyor. Önce Überschrift dediğimiz başlıkları A'dan J'ye kadar 10 tane başlığı önce okuyun diyor. Sonra anahtar kelimeleri çizin diyor. Sınavların bir kısmı dijital, bir kısmı şey oluyor. Dijital de olsa, şey de olsa, kağıt sınav olsa, klasik sınav da olsa anahtar kelimelerin çizilmesi çok önemli. Sınavın başarısı biraz buna bağlı. Çünkü o anahtar kelimeleri arayarak doğru yanlış ayarlarını daha iyi ayarlayabiliyoruz. Evet, başlık olarak verilen 10 tane başlıktaki anahtar kelimeleri çizin diyor. Ve her bir başlığa konuyu yazın diyor. Ne demek istiyor? Şunları okuyun bir diyor. Okuyun, güzelce bir okuyun. Mesela Auf zwei Rädern durch die Natur. Böyle bir şey var. Başlık var. Bu ne demek? İki bisikletle veya iki tekerle, yani bisiklet kastediliyor. Doğanın içinde böyle bir başlık var. Şimdi böyle burada mesela burada çizecek olsam ben ne çizerim? Evet. İki teker, bisikleti kastediyor. Ama ben çizecek olsam durch die Natur, durch'a biraz takılırım yani. Doğanın içinde falan gibi bir şey. Elektroroller im Kostenvergleich. Burada da bisikletten değil, bu sefer elektrorollerden bahsediyor. Ama burada önemli bir şey var. Fiyat karşılaştırması var. Bakın konu başkalaşıyor. Devam ediyoruz. Fit durch. Tabi bu arada bu 10 tanesi aşağıdaki birbiriyle kısmen alakalı alakasız 5 metinle yerleşeceği için bunlar da kendi arasında 2 veya 3 tanesi birbirine yakın gibi gözüküyor. Ama bazıları yakın gelmeyecek, şimdi okuyunca göreceğiz. Bunların içerisinden 5 tanesi çünkü bu metni karşılayacak. Metinler birebir aynı olmadığına göre mutlaka bir farklı başlık konulması gibi bir durum var. O yüzden başta hiçbir şey anlamadan, bunun neden olduğunu anlamadan bunları güzelce okuyoruz. Aslında bunları okuyunca metinde neler dönüyor aşağı yukarı bir fikrimiz olacak. Evet, Radsport, bisiklet şeyleriyle, sporu ile doğada fit kalmak. Bakın biraz yine doğadasınız. Burada bir fitlik var değil mi? Farklı olarak A'dan C'nin farkı bir fit olma olayı var. Zaten bu tamamen başka bir araçtan bahsediyor. Gittikçe daha az sayıda kaza, bisiklet kullanıcılarının kazası. Bakın gittikçe daha az kaza. Yine bisikletle ilgili ama azalan bir kazadan bahsediyor. Burada da kaza önemli.
Evet. Sıklıkla benachteiligt, yani bu ifade edilen husus şu ki umweltfreundliche Radfahrer im Straßenverkehr. Yani bize söylediği husus şu: çevre dostu şeyler, bisiklet kullanıcıları trafikte. Bakın bisikletten bahsediyoruz ama farklı şeyler var değil mi burada? Trafikten bahsediyor. Doğadan bahsetmiyor burada mesela. Evet. Online buchen und entspannt durch die Stadt rollen. Evet. Şehirde bir rollen, yani bu rollen yapmak gittik. Elektrorollere biraz gönderme var. O işte şeylerle birlikte, elektrikli rollerlarla birlikte onları online buchen yapmak, ayırtmak ve böylelikle entspannen, yani rahatlamak gibi bir başlık var. Radwerkstätten, bu sefer Rad bisiklet ama Radwerkstätten tamirhane oluyor bu sefer. Tamirhanelerin kapasiteleri yokmuş neredeyse hiç. Olay tamirhaneye sıçradı. Düzenli regelmäßig, güvenlik kontrolü, evet, e-bikes, yani düzenli şeyler kontrol bize tavsiye ediliyormuş. Bu da farklı bir konu. Şehirler test ediyorlar. Şehirler neyi test ediyorlar? Ücretsiz, halka açık, kişisel yakın ulaşım araçlarını. Yani bisiklet gibi veya yani tren falan çok gelmez buna ama hani böyle uzak tren, Zug falan buna girmez ama onun dışında U-Bahn, Fahrrad, Rad, buna benzer her şey girebilir, roller girebilir. Weltweite Initiative, genel dünya çapında bir inisiyatif. Ne için? Autofreie Innenstädte. Yani arabasız şehir içleri, şehir merkezlerinin arabasız olması inisiyatifi başlamış. Gördüğünüz gibi farklı konular. Bunun sebebi metinlerin farklı olması. Şimdi böyle okuduk, çizdik. Bu önemli. Kafamızda bir şekil oldu. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Sırayla metnin talimatlarına uyuyorum ben. O şekilde okuyoruz şu anda. Önce diyor okuduk, çizdik. Sonra birinci teksti okuyun. Tekste neden bahsettiğine bakın. Ana bilgileri önemli. Ana informasyonları işaretleyin diyor. Sonra ana informasyonlardaki konularla tekste geçen konuları eşleştirin. Ha, bu buna benziyor. Bu bunun başlığı olabilir gibi diyor.
Sonra kaç tanesi olabilir? Mesela diyoruz ki şu teksti okuduk. Şimdi okuyup onu şey yapmayacağız. Bu sınav çözümü olur. Sınav çözümü yapmıyoruz burada. Sadece hazırlık mantığını anlatıyoruz. Şunu okudunuz. Hızlıca önce bunu okuyoruz. Okuyoruz hızlıca bir. Ya bu neden bahsediyor? Bakın hafiften şöyle bakınca bile içerisindeki Parkplatz diyor, trafikten diyor, büyük şehirlerdeki şeylerden bahsediyor. Ondan sonra bakın şeyden bahsediyor, bus diyor. Güzel böyle hızlı ama bütün satırları okuyup bu neden bahsediyor mantığına önce bakıyoruz. Şuradaki aradaki verilen şeylerden metnin genelini anlamaya çalışıyoruz. Ekolojik mantıklı çözümlerden falan bahsediyor. Belli ki buna bakınca şimdi burada birkaç şey bizde kafamızda şu şu şık olabilir diye bir şey gündeme gelebilir. İçeriği okuyunca bir doğada şeyden bahsetmiyor, şundan bahsetmiyor, bundan bahsetmiyor. Bu şekilde bir şeyden bahsediyor. Online bir şeyden bahsetmiyor. Peki neden bahsediyor? Belki şu ikisinden bahsediyor belki. Yani ben şu anda sallıyorum tamamen. Diyorum ki buraya ya şu olabilir. Çünkü burada yakın trafikten bahsediyor. Şu olabilir ve ondan sonra diyelim kaza olmasın diyorlar. Şu üçü olabilir. Şimdi bakıyorum. Bu üçüne bakarak şunun hangisi olabileceğini bir daha okuyorum. Okuduktan sonra diyorum ki bunun cevabı kesinlikle budur. Mantık böyle gidiyor. Sonra ikinciye geçiyorum. İkincide aynı okumayı yapıyorum hızlıca. Ha diyorum ki ya bu muhtemelen şu ikisinden bahsediyor diyorum. Ha, fitten bahsediyor. Bir de elektroroller'da geçtiği için de şu üçünden biri olabilir diyorum. Sonra okuyorum. Karar veriyorum ki aslında şuymuş. Devam ediyorum. Üçüncüyü okuyorum. Üçüncüde diyorum ki kapasiteden ve o yer şeyinden bahsediyor. Şunlarla hiç alakası yok. İkisinden kesin biridir diyorum. Sonra bir daha detay bakıyorum. Şu kelimeler içinde online geçiyor mu? Üçüncü üçü okuyorum. Ondan sonra bakıyorum entspannen var mı? Şehrin içinde mi? Burada da gerçekten az sayıda kapasite mi var? Ve bu kapasite Radwerkstättlerle ilgili mi? Bir kapasite azlığı olabilir metinde ama bu bisiklet tamirhanelerinin kapasite azlığı değilse o zaman bu şıkkı eliyorum ve F'yi işaretliyorum gibi. Bu mantıkla yapıyoruz. Tekrar ediyoruz. Bu bölümün en önemli kritik hususu Lesen'da. Lesen 1 için en önemli husus neymiş?
Evet. Eğer daha ziyade Hauptinformation. Buna yönelirsek şey olur. Biraz daha iyi gidebilir. Lesen bir mantığı bu. 5 soru var. 10 başlıktan 5'ini buraya yerleştireceğiz. Şu bir hata olabiliyor. Hangisi hangisidir karıştırma olabiliyor. O yüzden eğer elektronik sınav yapıyorsak, online yapıyorsak ya önümüzdeki kağıda yazmalıyız. A'nın karşılığı 1'dir veya 2'dir. İkisinden biri olabilir diye. Sonra hangisini işaretlediysek bunun işaretlemesini hemen bittikten sonra 5'i bunları yapmalıyız. Çünkü bazen şöyle durumlar oluyor. Bu sadece Lesen Teil 1 değil, Teil 2 ve Teil 3'te. Bu metne mesela siz aslında şunu kafanızda oluşturmuşsunuz ama notu düzgün almamışsınız. Ondan sonra B yazıyorsunuz. Bildiğiniz soruyu yanlış. O yüzden buraya yazıp sonra üstünü karalayıp son olarak bunun C'nin cevabı nedir? C hangisine uyuyor? Veya 1'in mesela buradaki B kesin 1 ise bunun karşısında 1'i görmeliyim. Bunu kağıda, cevap kağıdına geçirirken de 1'in karşısına B'yi yazmalıyım. Bu önemli bir konu. Cevapları bile bile yanlış işaretlemek. Bu da ikaz edilen hususlardan bir tanesi. Bakalım benim atladığım, söylemediğim bir şey var mı? Tam olarak okuyun diyor. Sonra kararınızı verin diyor. Bitti. Sonra diyor nota söylediğim ifadeyi söylüyor. Uygun harflere diyor notları yazın diyor. Yani hangisi birinci tekstin karşılığı, hangisi karşıda olsun diyor. Sonra ikiye devam edin diyor. Böylece 5'e kadar gidin diyor. En sonunda diyor çözümünü bulamadığınız bir şey varsa diyor kesinlikle diyor şey yapın diyor. Atın diyor. Bütün kafadan atın. Tutma ihtimali olabilir. Boş bırakmayın diyor. Evet, kitabın verdiği, hazırlık kitapçığının verdiği şey bu. Geldik 2'ye. Bakın bunun için 15 dakika bir şey bize tahmini bir süre vermiş. Bu da şu anlama geliyor kabaca. 3 dakikada bir soruyu yapmamız gerektiği, zamanca sıkışmamak için gibi bir aklımızda şey kalabilir. Şöyle yazalım. Kabaca böyle bir şey geçmemek. Neyse olabilir. Zaman var diyelim. Bu biraz esnek bir şey. Evet. Burada bir takım tiyolar vermeye devam ediyor aslında şurada. Evet, anahtar kelimeler neyi ifade ediyor diyor. Şurada anahtar kelimelerin verilmesiyle ilgili, nasıl tanınırızla ilgili birkaç şey yazmış. Mesela sosyal medya ve sağlığı işaretlemiş burada. Buna bakarak buradaki cevaplardan bir şeyler çıkartabileceğini düşünmüş. Böyle bir takım tipler vermiş. İpucu olarak ne diyor? Anahtar kelimeleri işaretleyin.
Diyor ki size yardım edebilir. Eğer bir şeyi kafanıza şekillendirebiliyorsanız, ha, bu bunu kastediyor diye biraz somutlaştırabilirsiniz. Bu size şey yapabilir. İşte bu anahtar kelimeler size bu somutlaştırma için yardımcı olabilir diyor. Bir de şöyle bir şey var bu. Bakın bu, evet, bu önemli bir şeydi. Bunu söylemedim. Bu bütün sınavla ilgili bir şey aslında. Şöyle diyebiliriz. Ya burada sinonim önemli. Sinonim önemli. Sinonim kelimeler veya aynı kelimelerin aynısı çıkmıyor cevaplarda. Şunu demek istiyor kitap. Güzel bir şey bu aslında. Bakın şimdi mesela burada durch die Natur dedi ya. Buradaki cevapta mutlaka Natur kelimesini bakarak cevaba ulaşmayacağız. Ağaçlardan, ormandan bahsediyordur. Yine Natur'u anlatıyordur ama Natur kelimesini demiyordur. Doğru cevaplar çoğunlukla dinlemede de böyle eşit anlamlar üzerine gidiyor. Eş anlamlı ama aynısı değil. Örnek şöyle veriliyor. Hafta sonu yazıyor mesela metinde. Şurada hafta sonu yazıyor ama metinde cumartesi pazar yazıyor. İşte bu cumartesi pazar yazar. Burada Wochenende deyince burada Wochenende olan bir şıkkı ararsak muhtemelen tuzaklara düşeriz. Çünkü öyle tuzaklar yapıyorlar. Buraya hafta sonu yazıyor. Wochenende şu metin doğru cevap değil, yanlış. Doğrusu bu. Bunun içerisinde iki defa Wochenende geçiriyor. O zaman biz hemen Wochenende, öyle değil. Wochenende'nin eşit anlamlısı, yani eş değerlisi cumartesi pazarsa onu doğru kabul edeceğiz. Ha, bu bundan bahsediyor zaten diyeceğiz. Hafif öyle bir yorumsal durumu var bu işin. Yani biraz bizatihi o kelimeleri artık B2'de görme ihtimalimiz düşük. Bu sadece burayla değil, Hören'de de çok geçerli bir husus. Evet, bunu belirtti bize kitap. Diyor ki eşit anlamını bul diyor. İfadeleri ve kelimeleri diyor. Aynısını bulma diyor. Aynısını, aynısını, anahtar kelimenin aynısını göremezsin diyor. Nicht nur diyor. Aynı anlamı bulman gerekir.